Merhaba arkadaşlar, ben Fatma Karaçul. Bugün 2020-2021 eğitim öğretim yılımızda genel müfredatıyla başlayacağız. 10. sınıf müfredatımızdan devam edeceğiz. Artık telafi konularımızı bitirdik. Müfredatımız neyi gerektiriyorsa onunla devam edeceğiz. Ben konularımı Milli Eğitim'in verdiği kitap üzerinden işleyeceğim arkadaşlar. Bu kitap hepinizde var. Siz de oradan takip ederseniz birlikte konularımızı işlemiş oluruz. Ben size bugün faktöriyel konusunu anlatacağım. Volkan Hoca sayma yöntemlerinden bahsetti. Onunla ilgili soruları çözmeye devam edecek. Ben konu bütünlüğü sağlanması için faktöriyel konusundan devam edeceğim. Şimdi diyor ki bize bir grup çocuk yanda verilen fotoğraftaki gibi yan yana durarak fotoğraf çektireceklerdir. Çekilebilecek farklı fotoğraf sayısını farklı çarpma prensibini kullanarak bulmayı biliyoruz. Bunu Volkan Hocamızla çözdüğümüz sorularda işlemiştik. Sizce bu fotoğrafta çekilecek çocuk sayısının çok fazla olması durumunda gösterim kolaylığı sağlayacak başka bir yöntem olabilir mi? Tabii ki de olabilir. Şimdi bakalım başka ne yöntemlerimiz varmış. Bize bir tane örnek soru vermiş. Demiş ki A eşittir 1. Yani A kümesinde 1 elemanı varmış. B kümesinde 1, 2 elemanı varmış. C kümesinde 1, 2, 3 elemanı varmış. D kümesinde 1, 2, 3, 4 kümeleri veriliyor demiş. Elemanları olan kümeler veriliyor. A kümesinin elemanları ile 1 basamaklı, B kümesinin elemanları ile 2 basamaklı, C kümesinin elemanları ile 3 basamaklı ve D kümesinin elemanları ile 4 basamaklı rakamları farklı sayılar oluşturulacaktır. Bu şartlar altında her bir küme ile kaç farklı sayı oluşturulabileceğini bulalım demiş. Çözümü inceleyelim. Bakın şimdi A kümesinde sadece bir elemanı vardı ve A kümesindeki elemanlarla zaten bir eleman, bir basamaklı rakam sayı oluşturulmasını istiyordu. O halde sadece bir tane sayı oluşturabilirim. B kümesinde iki tane eleman var ve benim iki basamaklı sayı oluşturmamı istiyor. O halde birinci basamağa 1, 2, iki farklı değer yazabilirim. Rakamları farklı dediği için bu değerlerden bir tanesini sildim. İkinci basamağa bir farklı değer yazabilirim. Yani 2 çarpı 1'den iki tane sayı oluşturabilirim. Yani C kümesine 3 elemanı olduğu için ve 3 basamaklı sayı istediği için bizden şimdi yüzler basamağına 3 farklı değer yazarım. Yalnız rakamları farklı olduğu için bu yazdığım değerlerden bir tanesini sildim. O halde onlar basamağına 2 farklı değer yazabilirim. Yine yazdığım bir değeri sildim. Birler basamağına yazacağım sadece bir tane rakam kaldığı için 3 çarpı 2 çarpı 1 yani 6 farklı şekilde sayı yazabilirim. Aynı işlemi D kümesi içinde incelediğimizde Binler basamağına 4 farklı, bir tanesini sildim. Yüzler basamağına 3, onlar basamağına 2, birler basamağına bir farklı rakam olmak üzere tek tek çarptığımda 24 farklı sayı yazabilirim. Benim kümem n elemanlı olsaydı ve bizden de n basamaklı bir sayı oluşturmamızı isteseydi, o halde n rakamlar farklı dediği için 1'e eksilttim, n-1, n-2, nokta nokta 1'e kadar gidiyorum. Bu şekilde sayılarımı oluşturmuş oluyorum. Bize diyor ki n bir doğal sayı olmak üzere n elemandır n demiş. Doğal sayı olmak üzere birden n'ye kadar olan sayma sayılarının çarpımına n faktöriyel denir ve n faktöriyel şeklinde gösterilir. O halde üstteki sorunun çözümünü incelediğimizde biz demek ki burada aslında ne yapmışız? Faktöriyel işlemleri yapmışız. Burada 1'den 1'e kadar, yani 1 olduğu için 1 faktöriyel, 2'ye kadar olduğu için 2 faktöriyel, 3'e kadar olduğu için 3 faktöriyel, 4'e kadar olduğu için 4 faktöriyel, burada n'e kadar olduğu için n faktöriyel işlemlerini yapmışız arkadaşlar. Neymiş? Demek ki birden başlayarak o sayıya kadar olan sayma sayılarının çarpımına o sayının faktöriyeli denir. Burada bilmemiz gereken özel olarak 0 faktöriyel 1'e eşittir arkadaşlar. 0 faktöriyel 1'e eşittir. Şimdi diyor ki sorumuzda kalem kelimesindeki harflerin en fazla bir kez kullanılması koşuluyla, yani en fazla bir kez kullanılması ne demek? Her bir harfin farklı olması demek. Az önceki soruda rakamları farklı anlamında geldiği gibi burada da bu her bir harfi kullandıktan sonra harf sayımızı bir eksilteceğiz. Kalem kelimesindeki harflerin en fazla bir kez kullanılması koşuluyla anlamlı ya da anlamsız 5 harfli kaç kelime oluşturulabileceğini bulunuz demiş. Sorunun çözümü yapılmış ama biz de inceleyelim. 3, 4, 5. Şimdi birinci sıradaki için 5 harfli dediğinden dolayı 5 farklı harf değerim var. En fazla bir kez kullanılması dediği için bu harflerden istediğim bir tanesini siliyorum. Ben M'yi sildim, siz L'yi silebilirsiniz. Hiç önemli değil. Geriye kaç harf kaldı? 4. Bir tanesini daha sildim. Ben A'yı sildim, siz K'yi silebilirsiniz. Hiç önemli değil arkadaşlar. 3. Bir tane daha sildim. 2. Bir tane daha sildim. 1. Birden başlayarak 5'e kadar olan sayıların çarpımı olduğu için o halde ben bunu faktöriyel kavramından ne ile göstereceğim? 5 faktöriyel şeklinde ifade edeceğim.
Aşağıdaki işlemleri inceleyelim demiş. İnceleyelim. 2 faktöriyel, o zaman 1'den 2'ye kadar olan sayıların çarpımı, 6 faktöriyel, 1'den 6'ya kadar olan sayıların çarpımı, 3 faktöriyel, 1'den 3'e kadar olan sayıların çarpımı, 7 faktöriyel, 7 çarpı 6 faktöriyel demiş. Neden arkadaşlar? Açalım. 7 faktöriyel nedir? 7 çarpı, geriye doğru gidiyorum. 5, 4, 3, 2, 1. İşte 1'den başlayarak 6'ya kadar olan sayıların çarpımı aslında 6 faktöriyel. O halde ben bunu nasıl yazabilirim? Örnekteki gibi 7 çarpı 6 faktöriyel şeklinde yazabilirim. Veya şöyle de ifade edebilirim. Diyelim ki bu 6 faktöriyeli açalım. 6 faktöriyeli ben 6, 5, 4, 3, 2, 1 şeklinde yazabilirim. Peki 1'den 4'e kadar olan sayıların çarpımı 4 faktöriyel demektir. O zaman ben bunu 6 çarpı 5 çarpı 4 faktöriyel şeklinde de yazabilirim. Yani her bir faktöriyeli, her bir sayının faktöriyelini kendinden önceki sayıların faktöriyeli şeklinde ifade edebilirim arkadaşlar. Bunu nerede kullanacağız? İşte 11. örnekteki gibi soru tarzlarında kullanacağız. Şimdi bakın 8 faktöriyel eksi 6 faktöriyel bölü 5 faktöriyel işleminin sonucunu bulalım demiş. Faktöriyelli sorularda toplama, çıkarma, çarpma işlemleri veriliyorsa arkadaşlar her zaman küçük olan faktöriyele göre açın işlemlerinizi. Neden? Çünkü 8'in içinde 5 vardır. 6'nın içinde 5 vardır ama 5'in içinde bir 8 yok arkadaşlar. 5'in içinde 6 da yok. Şimdi 8 faktöriyeli 8 çarpı 7 çarpı 6 faktöriyel diye yazmış. 6 faktöriyeli de 6 faktöriyel şeklinde yazmış. Sonra yukarıyı 6 faktöriyel parantezine almış. 7 kere 8 56 eksi 1 bölü 5 faktöriyel. 56'dan 1 çıktı 55. Burası ne oldu? 55 çarpı 6 faktöriyel bölü 5 faktöriyel oldu. Bakın şimdi 6 faktöriyelin içinde de 5 faktöriyel olduğu için örnekte ne yapmış? 6 faktöriyeli de 5 faktöriyel şeklinde yazmış. 6'dan geriye bir tane gittiğimizde zaten 5 faktöriyele geleceğiz. 6 çarpı 5 faktöriyel çarpı 55 bölü 5 faktöriyel demiş. 5 faktöriyeller birbirini götürmüş. 6 çarpı 55'ten 330 şeklinde sorunun çözümünü bulmuş arkadaşlar. Şimdi sıra sizde demiş. Bu soruyu da birlikte çözelim. Farklı bir renk alalım. Ne alalım? Yeşil alalım. 10 faktöriyel eksi 8 faktöriyel bölü 7 faktöriyel demiş. Biz de sorudaki gibi yapalım isterseniz. İlk önce yukarıdakini 8 faktöriyele göre düzenleyelim. 10 çarpı 9 çarpı 8 faktöriyel eksi 8 faktöriyel bölü 7 faktöriyel.
10 çarpı 9 şöyle alalım. 90. Bunun yanında da gizli bir 1 var. 90 eksi 1 çarpı 8 faktöriyel bölü 7 faktöriyel. Burası kaç yaptı arkadaşlar? 89. Düzenleyelim işlemimizi. Şöyle yazalım. 89 çarpı 8 faktöriyeli de 7 faktöriyel şeklinde açalım. 8 çarpı 7 faktöriyel bölü 7 faktöriyel. Şöyle ayraç koyayım karışmasın. Faktöriyeller birbirini götürdü. 8 kere 9 72. 72'nin ikisi. Düzenli yazalım. 8 kere 9 72. 72'nin ikisi elde var 7. Yine 8 kere 8 64. Elde de var 7 dediğimizde 71, 712 şeklinde cevabımızı buluyoruz arkadaşlar. Örnek 12 demiş. Bir de bize sayıları vermezse. Vermesin arkadaşlar. Hiç önemli değil. Biz ne mantık biliyoruz? Faktöriyellerde işlemleri yaparken büyükten küçüğe doğru açacağım. Şimdi yukarıdaki işlemlerimize baktığımızda n artı 2 faktöriyel eksi n artı 1 faktöriyel bölü n faktöriyel artı n artı 1 faktöriyel demiş. Ben olsam bunun hepsini n faktöriyele göre açarım. Neden? N artı 2 var, n artı 1 var, en küçüğü n faktöriyel. Ne yapmış? Bakalım sorumuzu. N artı 2'yi evet o da o şekilde açmış. 1 eksilttim, n artı 1. 1 eksilttim, n. Zaten aradığım n faktöriyeldi, o halde durdum. Eksi n artı 1'i açıyorum şimdi. N artı 1'i yazdım. 1 eksilttim, n. Zaten n'de arıyordum. Orada kaldı. Aşağıda aynı şekilde düzenlemiş. Sonra n faktöriyel parantezini almış bakın arkadaşlar. Aşağıdaki n faktöriyel, yukarıdaki n faktöriyel birbirini götürmüş. N artı 1'in karesi bölü n artı 2 şeklinde sorumuzu çözmüş. Şimdi bakın bize aşağıdaki soruyu vermiş. Sıra sizde demiş. Biz de buna bakalım. Ne yapacağız? N-2 var, n-1 var, n var. En küçüğü hangisi? Geriye doğru gittiğimizde n-2 faktöriyel. Şimdi hepsini n-2 faktöriyele göre açalım. N-2 kalsın. N-2 faktöriyel artı n-1'i açıyorum. N-1 çarpı n-2 faktöriyel bölü n'i açıyorum. N çarpı n-1 çarpı n-2 faktöriyel eksi n-1 çarpı n-2 faktöriyel. Şimdi burada Gelip bu n-2'lerin hepsini dışarıya atalım. Burada da var, burada da var, burada da var, burada da var. Yukarıda dışarıya attım. N-2 faktöriyel. Burada ne kaldı? 1. Burada ne kaldı? Artı n eksi 1 bölü. Aşağıda da attım. N eksi 2 faktöriyel. Parantezimi açıyorum. Burada çarpalım. N kare eksi n. Burada eksiyi içeri dağıtıyorum. Eksi n. Eksi ile eksinin çarpımı arkadaşlar. Artı, burada işaretlere çok dikkat edeceğiz. Bunlar birbirini götürdü. Artı 1 ile eksi 1 birbirini götürdü. Ok işaretiyle şuradan devam edeceğim. Yukarıda n var. Aşağıda n kare eksi 2n artı 1. Bu neyin açılımı arkadaşlar? N eksi 1'in karesinin açılımı şeklinde bırakacağım. Bununla ilgili birkaç soru çözelim alıştırmalar kısmından. Ondan sonra bugünkü konumuzu bitirelim. Permütasyon konusunda ben geçmeyeceğim arkadaşlar. Permütasyon konusunu Volkan Bey'le işleyeceksiniz. Ben size daha sonra kombinasyon konusunu anlatacağım inşallah haftaya olan dersimizde. Ben şimdi size permütasyon kombinasyonun sonundaki alıştırmalar kısmında faktöriyelle ilgili olan birkaç soruyu çözeceğim. Bugünkü dersimizi bitirmiş olacağız. Bakalım neredeymiş sorularımız. Ben Milli Eğitim'in kitabından gidiyorum. Siz de kitap üzerinde sorularınızı çözebilirsiniz. 3-4 tane soru vardı. Birkaç tanesini ben yapacağım. Birkaç tanesini size ödev olarak bırakacağım. Bakalım. Tamam demiş. Bunu da geçelim. Siz de kitaplarınızda alıştırmalar kısmına gelirseniz gelmiş bunlar. Bizim işlediğimiz konular değil. Hemen faktöriyel sorularına geliyoruz. 8'de 9'u ben yapayım. 10'lu 11 size ödev olsun arkadaşlar. Gelmiş 3 faktöriyelin faktöriyeli bölü 4 faktöriyel. Açalım. 3 faktöriyel nedir? 3, 2, 1'in faktöriyeli bölü 4, 3, 2, 1. 3 faktöriyel neydi? 6 demekti. Şimdi yukarıda 6 faktöriyeli açalım. Bakın. 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 bölü 4, 3, 2, 1. Ve çarpım durumundaysa bunların hepsi gider. Cevap 30 arkadaşlar. Bu kadar basit. Şimdi 9. sorumuza bakacağız. Hemen tahtamızı temizleyelim. 9. sorumuzda farklı bir renkle çözelim.
N artı 4 var, n artı 3 var, n artı 2 var. En küçük hangisi? N artı 2. O zaman bütün ifadelerimizi biz n artı 2'ye göre açalım. N artı 4 çarpı n artı 3 çarpı n artı 2 faktöriyel eksi n artı 3 çarpı n artı 2 faktöriyel bölü n artı 3 çarpı n artı 2 faktöriyel eksi n artı 2 faktöriyel. Şimdi hemen rengimizi değiştirelim. Oh, yanlış bir şey yaptık. Evet, zaten hepsini silmiş oldum. Tekrar açalım. N artı 4, n artı 3, n artı 2 faktöriyel eksi n artı 3 çarpı n artı 2 faktöriyel bölü n artı 3 çarpı n artı 2 faktöriyel eksi, değil mi? Evet. N artı 2 faktöriyel. Şimdi dikkatlice rengimizi değiştirelim. Ortak olan n artı 2 faktöriyelleri hemen dışarıya atalım arkadaşlar. Yukarıda da n artı 2 faktöriyel var. Parantezimi açtım. Şu ifadeleri çarpıyorum. N kare 3n buradan, 4n de buradan artı 7n. 4 ile 3'ü çarptığımda artı 12. Buradan eksiyi içeri dağıttığımda eksi n eksi 3 bölü. Aşağıda n artı 2 faktöriyelleri alalım. Aşağıyı düzenleyelim. N artı 3 var. Bir de yanında eksi 1 var. N artı 2 faktöriyeller birbirini götürdü. Yukarıda ne kaldı? Şöyle ok işaretiyle gelelim. N kare var. 7n'den n çıktı 6n. N kare artı 6n. 12'den 3 çıktı 9 artı 9 bölü aşağıyı düzenleyelim. N artı 2 kaldı. Bu da neyin açılımıdır arkadaşlar? Yine devam etmek isterseniz n artı 3'ün karesi bölü n artı 2 şeklinde direkt çözümümüzü bulmuş oluruz. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. 10. ve 11. soruları da siz tekrar etmek amacıyla çözerseniz faydalı olacağına inanıyorum. İyi günler diliyorum. Kolay gelsin.